Arkadaşlar, ben Baran. Gördüğünüz gibi burada harika çeşitli oyuncak yaptım. Bunları hepsini size tanıtacağım. Burada tabii ki yapıştırıcımız var. Burada bizim tatlı kızımız. Görüyor musunuz? Çok tatlı. Saçlarını üstüne yapmadım çünkü bu ön saç olacak. Şöyle yerleştireceğiz. Arkadaşlar, burada da iki tane arka model saçımız var. Hangisini koyacağımı bilmiyorum ama bence bu daha çok ona yakışır. Burada gördüğünüz gibi elbisesi, pantolonuyla yapıştırdım. Burada da çok tatlı ayakkabılar var. Küçük ama gözükabilir. Şöyle alırım. Gördünüz mü? Çok tatlı. Şimdi bunları hepsini tek tek kızımıza yerleştirelim. İlk ben yapıştırıcıyı açayım. Tabii bu da yeni bir yapıştırıcı. Ön saçını çok az ama yapıştırabilir bir biçimde yapıyorum. Şimdi çok tatlı oldu. Şimdi arka kısmı olarak bunu yerleştireceğiz. Çok az sürdüm. Gördüğünüz gibi kızımız saçı hazır. Gördüğünüz gibi çok tatlı oldu. Bekletmeden elbisesine ve pantolonuna harika. Şimdi sürdük. Yerleştir. Kızımız çok tatlı oldu. Sıra geldi ayakkabılara. Şimdi şöyle koyalım. Acaba koyabilecek miyim? Birazcık zor koyması ama koyabilirim. Çıktı. Bir daha süreceğim. Bu sefer artık çıkmaz. Umarım. Çok güzel yapıştırdık. Şimdi sonuncusunu da yapıştıracağım. Ve harika. Bakın, çok tatlı bir kızımız oldu. Tatlı değil mi? Şimdi kullanmayacağımız eşyaları da şu tarafa alalım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bu tatlı küçük kızımızı yaptım. Çok da tatlı oldu. Eğer böyle videolar istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.